Afganistan'da Taliban'la yaşamak istemeyenler havaalanına akın etmeyi sürdürüyor. Ülkeyi terk eden Cumhurbaşkanı Gani de suskunluğunu bozdu ve Abu Dhabi'den bir video mesaj yayınladı.
Afganistan'da Taliban yönetimi altında yaşamak istemeyen binlerce kişi tahliyelerin sürdüğü Kabil Havalimanı'na akın etmeye devam ediyor. Havalimanının kuzey kapısında toplanan sivillere güvenlik güçleri tarafından ses bombalarıyla müdahale edilirken zaman zaman havaya uyarı ateşi açıldı. Atılan bombalara, açılan uyarı ateşlerine rağmen halkın havalimanına girmek ve ülkeden ayrılmak için elinden geleni yaptığı görüldü. Havalimanında dün yaşanan izdihamda 17 kişi yaralanmıştı.
ګرانو هیوادوالو، محترمو خویندو وروڼو،
Afganistan'da Taliban'ın kontrolü ele geçirmesinin ardından ülkeyi terk eden Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani suskunluğunu bozdu. Ailesiyle birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşen Gani yayınladığı video mesajda "Her kim size benim hakkımda sizi sattı, kendi canı ve malı için devleti bırakarak kaçtı derse inanmayın. Beni öyle bir durumda bıraktılar ki terliğimi çıkarıp ayakkabımı giymeye bile fırsat bulamadan kitap, bilgisayar ve diğer manevi varlıklarımı geride bırakmak zorunda kaldım. Bu benim ve devlet için mahrem olan şeyler maalesef diğer grubun eline geçmiştir" dedi. Gani mücadeleye bulunduğu yerden devam edeceğini kaydetti.
همین حالا در مشوره هستم تا به افغانستان برگردم.